Anne ağlıyor, kaç anne. Hayır, verme oyuncağını. Benim o. Aa, okula gitmek istemiyorum.
Çok yaramazsın sen.
Ya. Pıtır, çilekli. Çilekli pıtır sever misin?
Çilekli pıtır mı? <laughs>
<laughs> Yanlış söyledim. Annem. En üsttekini alalım. Evet.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Beyza'nın pazuda bebeği oluyorum. Yaramaz bir bebek olacağım, şimdiden söyleyeyim Beyza, çok uğraşacaksın.
Anne senin karakterini bebeği mi?
Olur. Hadi bebeğimi yapalım şimdi.
İstediğini yap.
Tamam, gözlere gel.
Kaş ister misin?
Önce gözlere gel.
Göz rengi kahverengi olacak ya.
Göz rengini değiştirmeyelim. Aşağı doğru kaydırsana gözleri.
Ha.
Şu şaşkın göz olsun. Şaşkın göz. Yok, aşağı in.
Bu.
Yok, onun yanındaki.
Bu.
Evet, bu olsun gözü.
<laughs> Kaş.
<laughs> Kaş, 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 kaş. Tıkla bir tanesine bakayım. Küçük kaş olsun. Küçük minik. Bu iyi, tamam.
Tamam, kaşın rengi kahverengi olacak.
Aynen, kahverengi olsun.
Ağzı.
Ağzı kaydır bakayım aşağıdaki ağızlara. Az daha kaydır.
Bu kadar.
Şu en sağdakinin üstündeki olsun.
Bu.
Evet. Tamam.
Saç.
Saç mı? Şu soldaki ikinci olsun. Evet.
Ay keltoş.
Tamam. Şimdi kahverengi yapalım onları da. Ay, çok tatlı oldu.
Bez.
Bez mi? Çiçekli olsun.
Bu.
Tamam.
Üst.
Kalpli olan.
Rengi.
Pembe güzel.
Bu pembe mi?
Hı hı.
Tamam. Pijama.
Pijama kaydır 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 kaydır.
Bak kalpli de yakışır.
Bakayım az daha. Kaydır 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 kaydır.
Bu kadar.
Pijamasız olsun ya.
Pijamasız. Bak kalpli yakışır.
Evet. Tamam, kalpli olsun.
Rengini de aynı pembe yapayım.
Tamam. <laughs> Çok tatlı oldu.
Çorap mı? Yani çorapla ayakkabı ister misin?
Çoraplı ayakkabımı bir şey istemiyorum. Hayır.
Çıplak ayakla mı duracaksın?
Böyle dursun.
İstersen çorap giy sadece. Ha? İstersen sadece çorap.
Tamam. Sadece çorap olsun o zaman.
Hangisi?
Şu pembe çorap. Evet. Pembe takım olsun.
Tamam. Bitti.
Tamam, bebeğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz oyuna. Anne. Anne, mama.
Ben geleceğim şimdi.
Anne. Anne mama.
Beren asansörü.
Anne mama diyorum ya.
Öf, bilgisayarda mı kaldırdın beni?
Ya anne. Ya anne kulaklığı çıkar, mama istiyorum. Anne. Ya anne buraya bakar mısın? Anne. <laughs> Anne başka bebek sesi duydum. Komşunun Bulem diye bir kızı var. O mu ağlıyor acaba?
Ne istiyorsun sen?
<laughs> Anne mama.
Bebek maması.
Mama.
Bakayım bebek maması yok ki.
Ya nasıl yok anne ya? Sen nasıl bir annesin?
Neyse gel sen.
Hadi anne çabuk ol, çok açım. Anne mama. Anne.
Bu da şunu deniyor.
Ya anne çabuk ol. Anne ne yapıyorsun? Tabağın ne önemi var?
Pembe olsun.
Anne çabuk ol, açım diyorum sana. Anne geldin mi?
Ah.
Hadi yiyeyim bakalım. Yaşasın, çok lezzetli olmuş, eline sağlık. <laughs> Çok güzel doydum.
Gel sen parka götüreyim.
Anne. Tamam, park mı var burada?
Gel seni bebek okuluna götüreyim mi?
Parka gitmek istiyorum ya. Hani parka gidecektik. Parka götüreceğim demiştin.
Boş ver, bebek okuluna gideceğiz.
Ya bana ne, ben parka gitmek istiyorum.
He, okula gideceğiz. Okula gideceğiz.
Ya okula gitmek istemiyorum.
Çok yaramazsın sen.
Ya.
Okula gidiyoruz.
Tamam ya. Ha anne bak. Yolda neler var.
Bak kedi.
Ha anne kedi alalım anne evimize.
Alırız. Alırız sonra ama okuldan geldiğinde, tamam mı?
Tamam. Anne uykum geldi. Uyuyacağım galiba.
Hadi gidiyoruz okula.
Ya geldik mi? Ne okulu ya? Küçüğüm ben.
Kızım dur. Kızım nereye kaçtı?
Ben saklanayım, annem beni görmesin.
Kızım.
<laughs> Anne.
Kızım yakaladım seni.
Ya anne ya, of, burada saklanıyordum ben de güzel.
Şu bebek okulu nerede ya?
Ya anne neden bebek okuluna getirdin beni?
Bebek okulu niye yok? Ha, buradaymış.
Of ya. Bakalım belki güzeldir.
Bak burada çok eğlenceli.
Aa, anne burası çok eğlenceli.
Al trambolinde oyna.
<laughs> Anne şuna bak nasıl zıplıyorum. Anne. Anne baksana şurada da bir şeyler var, onlara da bineceğim. Kumdan kale yapacağım.
Gel taklavan.
Kumdan kale yapacağım anne.
Kızım gel taklavan diye.
Tamam olur.
Bak bu da park gibi.
Anne ama ben seni kaldıramam. Anne sen çok ağırsın, olmuyor. Ha oluyor, yaşasın.
Kızım ne hafifsin sen.
Evet anne ben hafifim ama sen ağırsın, zorlanıyorum birazcık.
Neyse gel hadi.
Tamam.
Bak arkadaş var.
Evet anne, onun elindeki oyuncağı istiyorum.
Al kızım.
Hayır, ay, yaşasın. Ağlamasın anne sonra. Anne o çocuğu istiyorum. Bizim eve götürelim o çocuğu. Anne ağlıyor, kaç anne. Hayır verme oyuncağını. Benim o. Anne oyuncağı istiyorum anne. Ya anne.
Al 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 araba.
Hayır araba istemiyorum.
Minik kız al araba.
Araba için bebek istiyorum. Verdi anne. Çok teşekkür ederim. Hadi eve gidelim artık. Banyo yapmak istiyorum.
Hayır kızım.
Anne.
Bir şey öğretmeni sen şuna bak, ben gideyim.
Anne gitme.
Gidip geleceğim kızım.
Anne gitme. Anne.
<laughs>
Anne beni bırakıp nereye gidiyorsun anne? Annem, annem. Anne küstüm seninle anne.
Aa, basketbol.
Ya anne beni bırakıp nasıl gidersin ya?
Neyse gideyim ben.
Anne. Anne.
Kızım kedi istemişti.
Ya gerçekten annem beni bırakıp gitti.
Kedilere bakayım.
Ben artık annemi sevmiyorum. Ben artık kaybolacağım. Annem de beni bulamasın ve pişman olsun. Ben şimdi burada bir yere saklanayım. Annem de beni bıraktığı için pişman olur belki. Çünkü ben artık anneme çok kızgınım beni bırakıp gittiği için. Heh, burası güzel. Burada saklanayım en iyisi. Annem de beni bulamasın. Şuraya saklandım, beni bulamayacak, yaşasın. Birazcık da o korksun. Beni burada yalnız bıraktı çünkü. Annem beni bulamayacak. Çok güzel bir yere saklandım.
Kızım nerede? Kızımı almaya geldim.
Aha annem geldi. Aha, annem beni arasın dursun.
Kızım ben bilmiyorum. Ay. <laughs> Ben bilmiyorum ki bir yerlere gitti. Of kızım nereye kaçtın gene ya? Okula gitmemek için. Ona sürpriz yumurta almıştım.
Annem beni arıyor mu acaba?
Bak sürpriz yumurta aldım, hadi çık.
Çıkmam ki. Asla çıkmayacağım buradan.
Elimde sürpriz yumurta. Ben kızımı üzmemek için yumurta almaya gitmiştim.
Annem ağlıyor. Ay annem çok üzüldü.
Evet.
Acaba çıksam mı?
En iyisi aramaya devam edeyim.
Annem birini bulamazsa ben çıkacağım. Ama belki bulur.
Kızım burada mısın? Sana yumurta aldım.
Ya saklandığım yerden çıkmasam mı? Çıksam mı? Bilmiyorum ki.
Kızım buraya hiçbir çocuk geldi mi? Geldi, şurada uyuyakaldı. Ne uyuya mı kaldı bakayım? Aa, uyuyakalmış benim canım kızım.
Anne! Beni bırakmayacağını biliyordum.
Kızım. <laughs>
<laughs> Yaşasın.
Ben sana yumurta almıştım.
Ya çok teşekkür ederim anneciğim, canımsın.
İçinde ne var sence?
Bilmiyorum ne vardır ki.
Hadi gel eve gidelim. Kedi alacağız da.
Kedi mi? Yaşasın anne. Adını Pıtır koyalım mı?
Alır.
Pıtır'ımı çok seviyorum anne.
Yaşasın, bana kedi alacağız. Hadi anneciğim, kedimi alalım.
Dur kızım dur. Azıcık yürü.
Biz kedi alacağız biliyor musunuz?
<laughs>
Hey, biz kedi alacağız. Artık benim de bir kedim olacak.
Bak bu kedi.
Pıtırım. Aa, Pıtır. Canım Pıtırım.
Hayır şaka yaptım, o değil.
Hangisi anne?
Bu.
Tamam anneciğim. İkisi de çok tatlı.
Kızım istersen ikisini de alalım.
Efendim? Yok anne, ben bir taneye zor bakarız biz.
Bak.
Pıtır.
Ver yumurtanı.
Çok tatlı Pıtır. Gel. Artık sen benim kedimsin, tamam mı? Anne, korkutucu gözleri.
Korkutuyor kızım seni, ısıracak.
Ben bunu istemiyorum anne. Bu benim Pıtırım olamaz. Hayır hayır, ağlama boşuna. İstemiyorum bunu. Başka istiyorum. Gel azıcık gezelim. Kedi almak zorunda mıyız? Ben fare gördüm orada. Fare istiyorum.
Hamster mı?
Hı?
Tamam al yumurtanı.
Çünkü bu bana kötü baktı. Yan gözle baktı.
Bak hamsterlar var.
Ya annem. En üsttekini alalım.
Buna mı?
Evet.
Tamam.
Pıtırım, pıtırım, canım pıtırım. Pıtırımı eve götürmek istiyorum anne.
Ay bokunu yaptı kızım.
Ay anne, ayıp ya. Ne diyorsun sen?
Ay ama boku <laughs> geldi.
Anne, deme öyle şeyler.
Bak su kuşu kalemler.
Ha, evet anne, sen istiyordun bundan da.
Ay evet.
Hadi eve gidelim artık. Sıkıldım burada.
Bekle hamster yuvasını alalım. Sen dur kızım şurada.
Anne hadi gidelim, onlar kargoyla gönderirler.
Oha kızım yani abarttın sen de.
Anne hamster'ı götürelim, evini gönderirler. Ya ben onu yatağımda uyutacağım belki ya.
Üf, tamam bekle gidelim. Ona ben kargodan sipariş alırım, getirirler.
Tamam.
Yani şimdi ona sipariş edeyim de hemen gelir. Ben çok hızlı getiren bir yer.
Tamam anne. Anne çok uykum geldi. Hadi Pıtır'la beni uyut artık, yeter.
Bekle kızım. Kargosu gelecek şimdi dur.
Tamam.
Kargosu gelecek.
Anne Pıtır'a kıyafet alacağım ben yarın öbür gün, tamam mı?
Kızım. Ay okula nereye geldim ben?
Pıtır'ı okula da götüreceğim. Pıtır'a evcilikle oynayacağım. Pıtır benim her şeyim artık.
Kızım biliyoruz senin olduğunu.
Pıtır'ı banyoda yaptıracağım anne. Pıtır'a yemekler alacağım. Pıtır pıtır pıtır. Her şeyim Pıtır artık bundan sonra.
Aa, bak onu geri gönderirim evine.
Anne şaka yapma.
Kızım şaka yapmıyorum.
Seninle küserim bak.
O zaman sessiz ol. Çok konuşuyorsun.
Pıtır pıtır pıtır. Pıtır televizyon izleyelim mi beraber?
<laughs>
Pıtır bak sana bir tane çizgi film açacağım. Minecraft sever misin Pıtır? Pıtır. Anne Pıtır Minecraft sever.
Sevmiyormuş kızım. Ha. Sevmez. <laughs>
Anne Pıtır dondurma yer mi?
O
Çarşıdan dondurma alacağım Pıtır'a. Çilekli. Çilekli Pıtır sever misin?
çilekli pıtır mı? <laughs>
<laughs> Yanlış söyledim.
Ya. <laughs>
<laughs> Ne yapıyor?
Anne kargo niye gelmedi hala? Anne Pıtır uyudu galiba anne.
Kızım geliyor. Aa kızım kargomuz geldi.
Ha, kargocu amca nerede kaldın sen ya?
Aa bak gelmiş.
Yaşasın anne, hemen onu evimize yerleştirelim.
Uy. Gel. Ben şu kargoyu alayım kaçayım.
Anne onu benim odama koyar mısın? Yatağımın yanında olsun.
Tamam kızım. Ama şimdilik bahçede durması gerek.
Tamam. Anne çok güzel oldu.
Ver Pıtır'ı uyusun.
Pıtır güle güle, iyi geceler Pıtır. Ben de uyumaya gidiyorum.
Uyu Pıtır sen de. Sabahın köründe uyanmış.
Uyudu Pıtır'ım benim ya.
<laughs> Zıplayarak.
Çok tatlı.
Hadi kızım gel.
Evet ben de uyumaya gidiyorum artık arkadaşlar.
Hadi görüşürüz de.
Arkadaşlar ben uyuyorum. Hadi siz de erken uyuyun, tamam mı? Bir de videomuzu beğendiniz mi arkadaşlar? Abone olup like atarsanız eğer biz bu videonun ikincisini de çekeriz.
Bay bay.
Bu arada benim ismim ne anne?
Kızım senin ismin Hilal.
Hayır ya, videodaki adım ne benim? Arkadaşlar benim adım Mine. Mine ile videolar istiyorsanız like atın, bol bol yorum atın. İkinci videoda annem beni çok güzel gezdirip bana hamburger yedirecekmiş. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.